Şaban Sevinç ne diyor? Yalanlar havada uçuşuyor. Kirli pazarlıklar, tehditler, karalamalar tam gaz. C H P İstanbul Kongresi'ne giderken örgütler tehdit ediliyor. Sahte açıklamalar yapılıyor. O zaman Türkiye Allah korumuş ya. Bir il başkanlığı koltuğu için C H P'nin temsilcileri, önde gelen kelli felli isimleri yalan açıklamalar yapıyorsa, kirli pazarlıklar yapıyorsa ki Şaban Sevinç'in bu kirli pazarlığı da açıklaması gerekiyor. Nasıl bir kirli pazarlık var? Ne diyor? Karanlık bir gece. O gece ne oldu acaba? Bunları söylemiyor ve sadece diyor ki ya bir sürü şey oldu. Kirli şeyler yaşandı. Pazarlıklar, tehditler, şantajlar, her şey var diyor. Bunlardan Kemal Bey'in haberi var mı? E Şaban Sevinç, o zaman sen bir açıklama yap. Neyin kirli pazarlığı yapıldı mesela? Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir yayında daha birlikteyiz. Facebook ve YouTube kanallarımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Türkiye'de bugünlerde en çok tartışılan konuların başında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçimlerden önce mülakat kaldırılacak sözü.
Kadın ve genç istihdamına özel önem vermeyi sürdüreceğiz. Kamuya işe alımları görevin getirdiği zorunluluklar dışında mülakatı kaldırarak gençlerimizin sınavlardaki başarı sıralamasına göre yapacağız.
Seçimlerin üzerinden beş ay gibi bir zaman geçti ve bir de baktık ki Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin açıklama yaptı. Öğretmenleri mülakatla alacağız. Tabii isyan, tabii ki itiraz, tabii ki sitem, haklı sitemler. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir tarafta söz veriyor seçimlerden önce. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin de diyor ki hayır diyor, biz öğretmenleri mülakatla alacağız diyor. Buna itirazların hepsi haklı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a uçakta sordular. Efendim böyle böyle siz seçimlerden önce söz vermiştiniz ama bu sözler yerine getirilmedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan itiraz etmedi ve Türkiye'ye döndükten sonra bu konuyu bakanla, yani Yusuf Tekin'le konuşacağını belirtti. Henüz yeni bir karar çıkmadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önümüzdeki kabine toplantısında bu konuda bir açıklama yapıp yapmayacağını da hep birlikte göreceğiz. C H P haklı, İYİ Parti haklı, diğer bütün partiler haklı. Yani bu konuda hepsi haklı. Tamam, eyvallah. Ama liyakattan söz edenler, adam kayırmacılığının karşısında olanlar acaba ne yapıyor?
Şimdi bakın ben bir şey söylemeyeceğim. Sözü C H P'nin Yılmaz savunucusu olan Şaban Sevinç'e bırakacağım. Biliyorsunuz C H P'de kurultay süreci var. İki tane hatta üç tane aday var. Birisi Özgür Özel, Kemal Kılıçdaroğlu, bir de Örsan Öymen. Yeni adaylar çıkacak mı bilmiyoruz ama müthiş bir mücadele ve de kongre salonlarında yumruklaşmalar.
İçeriye giriyoruz. Aynen, Aynen bu şekilde. Hadi bakalım.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun ya da Özgür Özel'in seçilebilmesi için İstanbul delegelerini kazanması gerekiyor. Şu sıralar İstanbul'da iki aday ismi ön plana çıktı. Birisi Özgür Çelik, Bahçelievler İlçe Başkanı. Diğeri de geçmişte il başkanlığı yapan Cemal Can Polat. Acayip bir mücadele. O delegelerin oylarını alabilmek adına her iki başkan da gecesini gündüzüne katıyor. Tabii Kemal Kılıçdaroğlu tarafsız genel başkan olarak ön plana çıkıyor. Ben karışmıyorum. Çağırdı ikisini de. Gelin bakalım. Önce ortak aday talebinde bulundu ama baktı ki yok, olmuyor. Sonra her iki başkan adayını da çağırdı. Başarılar dilerim dedi, gitti. Buraya kadar her şey rutin. Yani günlük C H P politikalarını bize yansıtan tarafı. Şimdi Şaban Sevinç diyor ki koca C H P'de bu neden oluyor? Ne oluyor? Hani biz desek kıyamet kopacak da Allah'tan Şaban Sevinç söylüyor. Diyor ki genel başkanı seçecek ekibe bakın. İzmir'den sonra C H P Ankara Kurultay Delegesi listesinden de parti yöneticilerinin kızı, kardeşi, gelini, oğlu, yeğeni, abisi, karısı çıktı. <laughs> Liyakat isteyenlere bakın. Bakın tekrar söylüyorum. Ankara Kurultay delege listesinden, yani bunlar kurultaya gidecekler, ya Kemal Kılıçdaroğlu'nu seçecekler ya da Özgür Özel'i seçecekler. Ama özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçilebilmesi için elden gelen her şey yapılıyor. Ankara'nın kurultay delegelerinin kurşun asker, yani Kemal Kılıçdaroğlu'nu seçmesi için liyakattan söz eden partinin temsilcileri o delegeler belirlenirken yönetici ya da temsilcisi ya da parti yöneticilerinin kızı, kardeşi, gelini, oğlu, yeğeni, ağabeyi, karısı çıkıyor. Alıyorlar bütün akrabaları. Gelin koşun koşun. Niye koşuyoruz? Kemal Kılıçdaroğlu'nu seçtireceğiz. Seçtirebilmek için de ailenin tamamını alıp delege yapmamız gerekiyor. Bunu ben söylemiyorum. Az önce ifade ettim. C H P'nin Yılmaz savunucusu, yani C H P kimliğiyle bilinen, tanınan Şaban Sevinç söylüyor. Tabii bunları söylerken detay veriyor. Hakikaten okuduğumuzda ya da Şaban Sevinç'in Twitter hesabında yazdıklarına baktığımızda kanımız dondu. Ya ulan bunlar sabahtan akşama kadar mülakatın yapılmasına karşı çıkanlar, işte liyakat diyenler, şöyle diyenler, AK Parti'yi sürekli bu konuda suçlayanlar kimlermiş Ankara Kurultay delegeleri? Listeyi yayınlıyor Şaban Sevinç. bir. Zeynep Melisa Akyüz, Kadın Kolları M Y K üyesi. Armağan Akyüz'ün kardeşi. iki. Tuğan Aşçı, Çankaya Belediyesi Meclis Üyesi, Meclis Üyesi Yeli Aşçıoğlu'nun oğlu. üç. Dilek Atlıhan, Çankaya Belediye Meclis Üyesi Çelebi Yiğit'in yeğeni. Ebru İpek, Çankaya Belediye Meclis Üyesi Çelebi Yiğit'in kızı. Bak yeğeni yetmemiş, kızını da getirmiş. Sevda Keskin Akman, Altındağ Belediye Meclis Üyesi Servet Akman'ın karısı. Allah Allah. <laughs> Listeye bak ya. Mustafa Aydar, Ankara İl Yöneticisi Selis Aydar'ın ağabeyi. Metin Demir, Ankara Milletvekili Deniz Demir'in dayısı. Deniz Demir bizim Kars'ta, aynı zamanda Kemal Kılıçdaroğlu'nun da danışmanıydı, şimdi milletvekili oldu. Oğulcan Dinçer, Genel Başkan, Genel Başkan Yardımcısı Semra Dinçer, yakını herhalde. Bu tabloyu kamuoyuyla paylaşan Şaban Sevinç, C H P'de bunlar oluyor mu diyor ve sonrasında da soruyor. Diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun bunlardan haberi var mı? Baba hani siz liyakat diyordunuz? Bütün akrabaları, eşi, dostu herkesi toplamışsınız. Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçilmesi için herkesi delege yapmışsınız. Nerede sizin liyakat anlayışınız? Hani siz karşıydınız mülakatın yapılmamasına, işte e, ön seçim istiyordunuz. Özgür Özel Efendi geçtiğimiz günlerde diyordu ya hani ön seçim istiyoruz diye. Kendi ilinden yok canım, kendi ili değil, kendi mahallesinden Manisa'dan seçilemeyen bir adam geliyor. Grup başkan vekili olarak da milletvekilleri tarafından seçilemiyor. Kemal Kılıçdaroğlu atıyor ve bu adam genel başkan adayı oluyor ve sonra da çıkıp diyor ki ben geldiğimde ön seçim yapacağız. <laughs> Hay Allah ya. Şaban Sevinç şöyle bir özelliği var. Yani iyi bir arkadaş. Bir ara Halk T V'nin genel müdürlüğünü yapıyordu. Kendi açıklaması. Şöyle bir ifade kullanmıştı. Ben orada genel müdür olduğumda Muharrem İnce C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı olmuştu. Geçtiğimiz seçimlerde. C H P'liler Şaban Sevinç'i arıyorlar. Şaban, buyurun efendim. Şaban sen şu Muharrem İnce'yi çok sık ekrana çıkarıyorsun. Çıkarma kardeşim, başımıza bela edeceksin bu adamı.
Diye açıklama yaptı Şaban Sevinç.
Mobbing uygulandı.
C H P deme Şaban Bey.
C H P yönetiminde, C H P yönetimince diyeyim yani daha Muharrem İnce, daha seçim kampanyası sürerken Muharrem İnce il il geziyor, günde üç miting yapıyor.
Heh.
Biz de Halk T V olarak yayınlıyoruz gümbür gümbür. Genel merkezden bana telefon açılıyor. Niye bu kadar yayınlıyorsun, niye bu kadar veriyorsun Halk T V olarak?
Ya. Al bak. Bak.
Yani C H P'nin Cumhurbaşkanı adayının mitinglerini yayınlıyoruz diye Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi Halk T V'yi
Kim yüksek oy alsa tasfiye oluyor ya.
Öyle mi?
Halk T V'ye aynen Ya
Bu nasıl bir şey ya? Olur mu böyle bir şey?
Ya hakikaten yani.
arkadaşlar yaşadıklarımız var. Şimdi hani
Aynen böyle dedi. Ve kimse de itiraz etmedi, biliyor musunuz? Ee, birkaç gün önce Eren Erdem T V yüzde konuşuyor. Ee, karşısında da Şaban Sevinç, Kübra Par'ın programı ve orada Eren Erdem şöyle bir ifade kullandı. Böyle bir gaflete düştü daha doğrusu. Dedi ki biz C H P olarak hiçbir medya kuruluşuna müdahale etmeyiz. Ya Allah Allah. <laughs> Kübra Par döndü Şaban Sevinç'e. Çok akıllıca bir soru sordu. Tam reklama gireceği dakikada Şaban Sevinç'e sordu. Dedi ki ya Şaban Sevinç, sen Halk T V'nin genel müdürüydün. Orada genel yayın yönetmenliği falan yaptın. Kaç yıl çalıştın bilmiyorum ama şu soruma cevap verir misin? Net bir şekilde. C H P medyaya müdahale ediyor mu? C H P medyaya müdahale ediyor mu? Sizin döneminizde C H P'den müdahale geldi mi? Şaban Bey önce şöyle karşısında Eren Erdem'e baktı, baktı. Eren Erdem tabii ağzından çıkacak olan kelimeye bakıyor. Şaban dedi ki e, e, evet, ediyordu dedi. Şimdi e, tabii Eren Erdem orada perperişan. Kübra Par dedi ki yorum oku. Kübra Par da hemen reklama gitti. Reklama gitmeden önce de şu ifadeyi kullandı. Yorumu izleyenlerimize bırakıyoruz. <laughs> Ya arkadaş sen ekrandasın, canlı yayındasın. Karşında Şaban Sevinç. Adam zaten Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştiriyor. Sen de Kemal Kılıçdaroğlu'nun en has adamlarından birisin. Daha birkaç gün önce Halk T V'nin sözleşmesini iptal etmişsin. Neden ettiğini açıklamıyorsun. Para vermişsiniz oraya ve çıkmışsın ekranda karşında Şaban Sevinç ve bu yüzden Halk T V'yi bırakıp kaçan bir adam, sen onun karşısında C H P medyaya müdahale etmiyor. Adama sorarlar kardeş. Şu Barış Yarkadaş, İsmail Saymaz ve Gürkan Hacır Halk T V'de neden kovuldu? Sonra K R T'ye gittiler, K R T'de neden kovuldular? Levent Gültekin iki defa mı, üç defa mı, kaç defa bilmiyorum, hatırlamıyorum artık, karıştırdım. Kim tarafından ya da kimin sözüyle Halk T V'den bir gecede koparıldı? Bir gecede ya. Adam gitti geldi. Sonra patronun bu benden kaynaklı bir şey değil. Adam sorguluyor, diyor ki ya kim aradı, kim yaptı bunu? Kemal Kılıçdaroğlu ile konuşuyor Levent Gültekin. Diyor ki benim haberim yok. E kim yaptı?
<laughs> Bir ses işitmiş olması lazım. Neyse, konumuz bu değil. Yani C H P'nin hani ne oluyor diyor ya Şaban Sevinç C H P'de çok şey oluyor. Geçmişte de çok şey olmuş. Yani bizim bilmediğimiz birçok şey olmuş. İşte Merdan Yanardağ, o da hizmet adı altında bir partinin canlı yayınını, yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun grup toplantısını yayınladığı zaman bunun karşılığında mangır almış ve bunu çıkıp ekranlarda şöyle savunuyor. Biz diyor hizmet sözleşmesi yaptık. İYİ Parti de buna o hizmet sözleşmesi yapmadı diye Meral Akşener'e demediğini bırakmadı bu Mer neydi? Muharrem İnce diyordu ya. Heh, Mangır Merdan. Tırnak içinde söylüyorum ha. Ben demiyorum, Muharrem İnce söyledi.
Merdan Yanardağ denilen bir zat var. Bu zat kendine gazeteci diyor. Bugün bir tweet atmış. Demiş ki Muharrem İnce'yi bu sistem buruşturup attı. Yenilen bir adam bir miktar buruşur. Bu doğru. Bakın bu iki yüz lira. Buruşmamış abi. Bu iki bin on sekizden önceki Muharrem İnce. Buruşturduk bunu, yenildik. Değerine bakıyorum gene iki yüz lira. Sokakta gene karşılığı var. Hafif bir ütüye ihtiyacı var. Yine iki yüz lira. Merdan Yanardağ, sen mangırsın mangır. Sen ne ütü tutarsın ne buruşursun. Tamam, ben buruştum diyelim. Millet yine ütüler, düzeliriz. Sana bir soru. C H P'den ayda kaç para alıyorsun kanala? İYİ Parti'den kaç para alıyorsun? Ben şerefimin üzerine yemin ederim ki her ay aylık alıyorsun. Sende şeref varsa yemin et bakalım almadığına, ya da alıyorsan kaç para alıyorsun? Uyanık. Önce bunu açıkla, tetikçiliği bırak.
Onca zaman geçti. Yani geçen gün Kemal Kılıçdaroğlu parti meclisini toplamıştı. Demiş ki ya siz memleketi unuttunuz. Siz ne yapıyorsunuz demiş ya. Birbirinize düştünüz. E, evet, birbirlerine düştüler. Şaban Sevinç az önce dedim ya, bir paylaşım daha yaptı. En kirli gece yaşanıyor diyor. Koca seçim kaybedildi. C H P kafasında değişen hiçbir şey yok. Yine yalanlar havada uçuyor. Kirli pazarlıklar, tehditler, karalamalar tam gaz. C H P İstanbul Kongresi'ne giderken örgütler tehdit ediliyor, sahte açıklamalar yayınlanıyor. Yaşananlardan Kemal Bey'in haberi var mı? E Kemal Bey'i en iyi temsil eden bir kişi var. Kim? Canan Kaftancıoğlu. Her şeyi o yapıyor, her şeyi o planlıyor. Ya Kemal Bey'in bunlardan haberinin olmaması mümkün değil. Ama ben oraya takılmadım. Şimdi on dört ve yirmi sekiz Mayıs'ta seçimler yapıldı. Kemal Kılıçdaroğlu çok iddialıydı. Ne diyordu? Geliyor gelmekte olan.
Geliyor, gelmekte olan.
Şaban Sevinç ne diyor? Yalanlar havada uçuşuyor. Kirli pazarlıklar, tehditler, karalamalar tam gaz.
C H P İstanbul Kongresi'ne giderken örgütler tehdit ediliyor. Sahte açıklamalar yapılıyor. O zaman Türkiye Allah korumuş ya. Bir il başkanlığı koltuğu için C H P'nin temsilcileri, önde gelen kelli felli isimleri yalan açıklamalar yapıyorsa, kirli pazarlıklar yapıyorsa ki Şaban Sevinç'in bu kirli pazarlığı da açıklaması gerekiyor. Nasıl bir kirli pazarlık var? Ne diyor? Karanlık bir gece. O gece ne oldu acaba? Bunları söylemiyor ve sadece diyor ki ya bir sürü şey oldu. Kirli şeyler yaşandı. Pazarlıklar, tehditler, şantajlar, her şey var diyor. Bunlardan Kemal Bey'in haberi var mı? E Şaban Sevinç, o zaman sen bir açıklama yap. Bir şeyler söyle. Madem böyle bir tweet atıyorsun. Neyin kirli pazarlığı yapıldı mesela? Geçmişte, yakın geçmişte Muharrem İnce'ye yapılanları biliyoruz. Sonuç ortaya çıktı. Bu Ankara kuşu mu, Ankara bilmem zıkkımın kökü mü ne? FETÖ işbirliği vesaire, Cevheri Güven, Muharrem İnce'ye kumpas kurdular. Cumhurbaşkanı adaylığından adam geri çekildi. Yani Türkiye yönetmeye talip olan Kemal Kılıçdaroğlu'nun başında olduğu C H P'de bunlar oldu, oluyor. E şimdi bir koltuk için, daha doğrusu Kemal Kılıçdaroğlu'nun tekrar seçilebilmesi için kirli pazarlıklar diyor, tehditler diyor, sahte açıklamalar diyor. Kim kimi tehdit ediyor? Kim kiminle hangi kirli pazarlıkları yapıyor? Bunları toplumun bilmesi gerekiyor. Ama ve lakin daha da önemlisi elimizi açalım, Rabbimize şükredelim bir kez daha. Şimdi iki tane konudan bahsettim. Mülakattan bahsettik. Ne dedik? Tayyip Erdoğan bir söz verdi kardeşim. Bu sözünü tutmalıydı. E Yusuf Tekin çıktı dedi ki öğretmenleri biz mülakatla almayacağız dedi. Biz de buna tepki gösterdik. Olmadı dedik. Olmamalıydı. Olmamalıydı dedik. Eğer Recep Tayyip Erdoğan o sözü vermişse o sözü mutlak surette yerine getirilmesi gerekiyor dedik. E şimdi kardeş, tamam biz de size eşlik edelim. Mülakatla ilgili söylemlerinizi destekleyelim. Eyvallah. Hani liyakat konusunda söylediklerinizi alkışlayalım. Eyvallah. Ama bu ne? Eş, dost, akraba, karı, koca, yeğen, herkesi. Allah'tan çocuklar oy kullanamıyor. Yani bunları getiriyorsunuz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kongrede seçilebilmesi için bunu yapıyorsunuz. Sonra bu tarafa dönüyorsunuz, diyorsun ki AK Parti iktidarında işte bilmem kayırmacılık şöyle olmuş, böyle olmuş. Daha bugün Cumhuriyet Gazetesi'nde var. Bilmem kim kayırıldı. Oda T V'de her gün yeni bir şey var. Falanca belediyeden falanca kişiye bilmem kaç tane ihale. Tamam, karşı çıkalım ama buna da karşı çıkalım.
Bunu da dile getirelim. Ha bunu dile getirirken de şöyle yapmayalım. Kirli pazarlıklar, tehditler, karalamalar, tam gaz dediğimizde bunların ne olduğunu da topluma açıklayalım ki toplum ne olduğunu bilsin. Bilsin ki ona göre hareket etsin. Şabancığım, hadi bizi merakla koyma, nasıl kirli pazarlıklar yapıldı, kim kimi tehdit etti, kim kimi karaladı, bir açıklama yap da öğrenelim, bilelim kardeşim. Hadi ben aradan çekilim arkadaşlar. Şaban'a siz de buradan not düşün. Hani belki sizin sesiniz kendisine ulaşır. Bu, bu kirli pazarlıkları, tehditleri, karalamaları açıklamak zorunda kalır. Hadi bana eyvallah.